Merhaba değerli izleyenler, içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimde size Sumatic tanıtacağım. Etrafınızda pek görmeye alışkın olmadığınız bu yeni Sumatic cihazları böyle bankamatik boyutlarında şebeke suyunu arıtıp e, içine mineral katkısı sağlayarak e, arıtılmış su satıyorlar bu makinalarda. beş litrelik petlerde üç liraya, on dokuz litrelik damacanalar on iki liraya satılıyor bu makinede. Kumbaraya bozuk paralarını atıyorsunuz. Şişenizi bu kapakların içine koyuyorsunuz. Makine dolduruyor ve alıp gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, devamlı doldurarak kullandığınızda doğaya pet şişe atıkları da yapmamış oluyorsunuz. Doğaya da bir katkınız olmuş oluyor. Yani şimdi bu damacanaların pahalandığı dönemde e, su fiyatı olarak fena görünmüyor. yedi yirmi dört bu makinelerden su alabiliyorsunuz. Torbalı Ayrancılar Mehmetağa Mandıra kapısının önüne bir tane bu makineden koydu. yedi yirmi dört buradan gelip damacananızı doldurabiliyorsunuz. Böyle kumbarasına paraları atıyorsunuz. Bozuk paranız yoksa e, mandıranın içine girerek paranızı bozdurup oradan e, bir liralık elde edebiliyorsunuz. Şimdilik piyasadaki metal bir liralar olduğu için ileride daha farklı paralar çıkarsa ona göre de ayarlanır makine. yedi yirmi dört buradan e, su alabiliyorsunuz kendiniz. Bence çok lezzetli bir su. İçtim, tadına baktım. Harika bir şey. Yani büyük kolaylık bence. Evde arıtması olmayanlar için, şebeke suyu içemeyenler için bence güzel bir kolaylık ve ekonomik de. Hayırlısı olsun bakalım. Şimdi bir tane beş litrelik pet doldurulacak. üç lira atıyorsunuz kumbaraya ve beş litreyi dolduruyorsunuz. Şimdi bir tane on dokuz litrelik damacana dolduruluyor. on iki lira atıyorsunuz. Ondan sonra makine yine damacananızı dolduruyor. Boşalmış damacananızın yanında kapağınız da olsun. Taşırken kolaylık olur. Yani soğutulduktan sonra da sıcak haliyle de içtim. E, lezzeti çok güzel. Onun dışında çay da demledik bu sudan. E, gayet lezzetli oluyor. Yani tavsiye ederim. Sumatic görürseniz böyle etrafınızda o sudan faydalanmanızı tavsiye ederim.
Değerli izleyenler, umarım e, bu içeriğimizi faydalı bulmuşsunuzdur. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz lütfen abone olsun. Sumatic'i bugün incelemiş olduk birlikte. Yeni çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, tam zamanlı pusula çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.